Bu kadar küçük düşmez. Amca lütfen. Cagat. Sakın <laughs> bana dokunma. Senden nefret ediyorum. Bana ve aileme yaptıkların yüzünden, o yalanların yüzünden... Senden nefret ediyorum Gavri. Ben sırf senin için... Ailemi... Ailemi bırakıp geldim ben. Köyümü bıraktım, evimi bıraktım ve doğruca sana geldim. Hatta senin için... Anandayı bile terk ettim.